Neredesiniz siz?
Ay abla kocamla alışverişe gittik ya. Onun da mı hesabını vereceğiz ayol?
Sus, televizyonculuğa burada. Canı aradı, hala hastaymış, geç gelecek. Hümanetli kahvenin de köpüğü olmuyor. Geç içeri de sen ediver misafirlere.
Televizyoncular niye burada?
Kayıp programında yayınlanacak röportajı çekeceklermiş yarın. Bir ışık ayarlayacaklarmış ne?
Sen geç bir hoş geldin de o zaman ben de kahveleri yapayım.
Heh.
Çok güzel, çok güzel. Evet. Güzel, çok güzel. Erhan'cığım, şuradan şöyle bir ışık yapalım diyorum. Hı? Sezincim?
Tamam, o bende. Erhan gel benimle.
Akasya'cığım, sen de şöyle oturursun.
Tamam.
Hatta bir geç göreyim. Nizam Bey, siz de şöyle oturursunuz. Evet, evet geçin bir göreyim. Evet. Evet. Hüma Hanım ve Hacer Hanım, siz de şöyle oturursunuz. Sizi de göreyim. Güzel, evet. Nermin Hanım, siz de şöyle... Şirin Hanım, siz de ailenin emektarı olarak şöyle oturtayım. Naz Hanım'la Menderes Bey'i de... Hah, iyi insan da lafın üstüne gelirmiş. Siz de şöyle oturursunuz.
Suat Bey,
Menderes Bey,
ne oluyor burada?
Kayıp Var Aranıyor programına çıkacak ya Nizam Bey. Tanıtım için yapılacak röportajı da stüdyoda değil sizin evde yapalım dedik. Ya malum çok güzel mekan. Ah, bu arada tanıştırayım Akasya Hanım, sunucumuz.
Çok memnun oldum Menderes Bey.
Ben de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben de Naz bu arada çok memnun oldum.
Akasya ben de çok memnun oldum.
Ay ben seyrediyorum sizi hep bayılıyorum vallahi.
Sağ olun.
Hüma gel kızım sen dağıt şu kahveleri. Menderes bir geleceksin mi? Şişenin kapağı sıkışmış da açamadım. Kusura bakmayın ne olur. Bugün çalışanlarımız yok da <laughs> böyle kocamı çalıştırıyorum.
Akasya'cığım sen geç yanına. Şöyle bir bakayım, evet. Buradan böyle başlayacağız. Çok güzel, çok güzel. Buradan da genele açıldık. Harika. Süper.
Gel gel, kapat kapat.
Ben bu Suat itini geberteceğim, o olacak. Parayı almak için baskı yapıyor aklınca. Şu dayım paramızı bulsa da versek de sussa.
Bulamamış.
Ne?
Şimdi aradı, tam kızı götürmek üzereyken diğer köksüzler gelmiş, kaçmak zorunda kalmış.
Sıkışan bir kapak varsa ben açayım. Malum bir türlü akmıyor çeşmeler. Evet. Nerede 1 milyon dolarım? Yarın o paraya geliyor. Ya da ben bey abinizi programa çıkarıyorum. Tık tık.
Ulan ben seni. Kız Bahar'a çok benziyor Naz. Eğer abim o programa çıkardı, Bahar'ın fotoğrafını gösterirse bittik biz. Bittik.
Hadi dayı, hadi hadi hadi. Efendim dayı.
Ha Nazmiye. Taksi durağındayım ben. Buldum.
Ne anlatıyor Çatal?
Tamam dayı. Bu sefer hallet şu işi.
Ne oluyor Naz?
Hani sen Nermin Şıldığını kaçıranı ve nereye kaçırdığını sormuştun ya.
Ama Nermin nereye kaçırıldığını söylemedi ki. Siz iki manyağa karşı tek bir kozum var, onu da size vermeyeceğim dedi.
Biz manyaksak o salak ayol. Sanki onun yardımı olmadan bulamayacağız onu kaçıranı.
Naz ne yaptın sen?
Bizim güvenliklerden Nermin'i getiren taksinin plakasını aldım. Dayımdan da taksiciyi bulmasını istedim. Hani ne olur ne olmaz bir aksilik olursa diye. Sonuçta taksinin Nermin'i nereden aldığını öğrenirsek nereye kaçırıldığını da anlayabiliriz diye düşündüm.
Kadın sana aşığım.
Sen daha dur. Dayım bulmuş taksiciyi. Taksici Nermin Hanım'ı Riva yolu üstünde bir benzinlik önünden almış.
<laughs> Sen var ya sen. Benim güzeller güzeli karım.